Herkese merhaba. Bugün iki basamaklı eldeli toplama için bir etkinlik hazırlayacağım. Bunu ben Pinterest'te, Instagram'da birçok sayfada gördüm ama kimden alındığını bilmiyorum. 2 adet eşit kesilmiş karton hazırladım. 30 santim uzunluğunda, 22 santim falan genişliğinde bir karton. Bu ölçüm değişebiliyor. Sayılar için ben süt kapaklarını biriktirmiştim. Bunları kullanacağım. Siz soda kapağı, kağıt, elinizdeki imkanlardan ne varsa onları değerlendirebilirsiniz. Sayıların toplamı olacak kısma 3 tane kapak boyutunda daire çiziyorum. Buraya çizgimizi çizeceğiz. Onlar basamağının üzerine 3 tane aynı kapakla daire çiziyorum. Burası boş kalacak. Birler basamağının üzerine 2 tane daire çiziyorum. Ortadaki dairemle şu dairenin birleşeceği şekilde bir çizgi oluşturuyorum. Sağ kenarla üstteki çizginin birleşeceği şekilde bir çizgi oluşturuyorum. Hazırladığım bu çizgileri keserek ayırıyorum. Maket bıçağıyla da kesebilirsiniz, makasla da kesebilirsiniz. Ben böyle bir hobi bıçağıyla keseceğim. Şöyle dışarıdan ağrı dairelerimi çıkartıyorum.
Şablonumuzu hazırladık. Bu taraf üstte kalacak şekilde arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Daha önceden hazırladığımız aynı ölçülerdeki kartonumuzu üzerine yapıştırıyoruz. Toplam kısmının olduğu yere bir çizgi çizerek ayırt ediyoruz. Bu şekilde yol yapıyoruz. Hepsine olduğu basamakları yazıyoruz. Burası onlar basamağı, birler basamağı. Burası elde var kısmı. Onlar basamağı, birler basamağı, elde var kısmı. Şablonumuz hazır. Şimdi kapaklarımızı hazırlıyoruz. Ben de tek çeşit olmadığı için bütün elimdeki kapakları kullanacağım.
Sayılarımızı hazırladık. Her sayıdan üçer tane yazdım. Şimdi toplama kartonlarımı hazırlayacağım. Kartonlarımı bu tür etkinlikler için atmıyorum. Şimdi bunları sayıları yazacağım boyutlarda keserek hazırlıyorum. Toplam kısmı iki basamağa geçmeyecek sayılar kullanacağım. Mesela 57, 18 gibi. Ama buradaki toplamları da eldeli olacak şekilde ayarlayacağım. 43 artı 28'imi şablonuma yerleştireceğim. İşlemimde 3 artı 8 11. 11'imi aynı şekilde buraya koyuyorum. Bu elde var kısmını takip edip buraya getiriyorum. Ve bu şekilde toplayıp buraya yazıyoruz. Sonucum iki sayım. Şablonu hazırlayarak toplama işlemini eğlenceli hale getirdim. Bu şablonu hazırlayıp sunan kişinin ellerine emeğine sağlık. Umarım size de bir fikir olmuştur. Siz de yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerine sağlık. Hepinize iyi eğlenceler.